Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin 6. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde madene ineceğiz. Yani madenlerde yapacağız da yapacağız. Bu madene gitmeden önce kanalıma abone olmayı, çan açmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen gidelim ama önce bir şeyler, bunları bırakacağım zaten. Kürek dursun, bunu da bırak. Buraya kılıç falan yaparız. Şimdi bir şey yapalım. Odun alalım, tamam mı? Aslında odun değil de kaç kılıç yapacağım. Ha. Ya kılıç ne ya? Benim gitti iyicene. İki tane çapa yapacağım. Lazım olur çünkü. Kılıca gerek yok. Gerek yok. Şimdi bunları yaptık. Bunu at direkt şuraya. Tamam mı? Bunu da at. Ana bak, şeye hesaba katmadım ben. Dur, videoyu aşağı al. Biraz çubuk yapayım. Meşale falan bulabilirsek şey yaparız. Şey bulabilirsek kömür. Kömürle meşale yaparız. Şimdi hemen gidelim. Ama ondan önce tabii ki de maden bulmamız gerek. Maden şimdi nerede bulabiliriz? Videoyu bir tık daha üste alayım ha. Şimdi nerede bulabiliriz? Maden. Lan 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 lan. Diğer bölümlerde, yani diğer bölümde dedim, geçenki bölümde böyle bir iki yer bulmuşuz derken o inek oraya nasıl çıktı? Neyse. Bizim köpeğin kulübesinde az önce inek vardı, onu dedim. Şey, bir video izlerken fark ettim, bir iki tane mağara varmış. Direkt oraya gideceğim. Haydi koş. Aa, şurada bir şey var galiba. Evet, orada bir şeyler var. Böyle bir boşluk mu? Ha. Ay vallahi kömür. Bir tane o. Bir tane ama çok az değil mi? İki tane. Aa, vallahi çıkıyor. Heh, mis. Oh, mis mis mis. Tamam, vallahi bitmiyor.
Allah geldikçe geliyor. Vallahi geldikçe geliyor. Oh gel bakalım gel. Tertemiz kömürler. Oh mis lan kırıldı. Mis. Tertemiz. Başka da kalmadı. Sömürdük her tarafını. Tamam mı? Al şimdi ne var ne yok bütün şeyleri. Lan. Heh. 44 tane meşale. Tertemiz kardeş. Evet burada bitti. Yolculuk bu kadardı. Evet videoyu ben <laughs> Şimdi. Lan. Maden. Aha. Maden arıyorum ben. Haberler rızası için bir tane madeninizi alabilir miyim? Hadi bulduk bir şeyler. Vallahi demir, billahi demir. Oy bayağı da var ha. Güzel, al bunların hepsini. Tertemiz. Lan bir ses geliyor. Siz duymuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Duymuyorsunuzdur da. Ses geldi. Tamam. Tamam burası boş. Dur şurada kömürler var. Kömürleri alacağım. Dur. Gir direkt. Lan ben acaba bir tane daha mı şey alsaydım? Kazma. Bayağı kömür var ha. Maşallah yani maşallah. Al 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 bütün kömürleri. Haydi. Tamam ya çok fazla çıktın. Şimdi dur buradan atlasak GG olur muyuz? Yo. Ay. Şimdi aha, altta bir şey. Altta bir şey var. Lavdır galiba. Yalnız üstümüzde şey var ha. Gravel. Yani bir yıkılsa direkt GG oluruz. Al şu işte demirleri direkt. Gel. Tamam şurada da var. Kır şunları kır. Oğlum demir set yapacağım ben. Var ya müthiş olacak. Tamam. Tamamdır. Ha. Allah bitmiyor ya. Çıktıkça çıkıyor. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Heh. Burada da kömür var. Tamam da bunları da alayım. Kömür daha alacağımı düşünmüyorum.
Tamam, ilerleyelim. Aynen, galiba lav var. Şimdi acaba şurayı kapatsam lav gider mi? Gidiyor. Aha vallahi gidiyor. Şuraya ben bir iki şey koyayım. Çünkü lav kurur kururmaz direkt o ışık gidecek. Tamam, gitti. Burası git kapalı. Oha şey var. Yarasa. Direkt aklıma koronavirüs geldi ya. Büyük ihtimalle size de öyle olmuştur. Yarasa deyince direkt coronavirus. <laughs> Ha, su var. Lan kapa. Heh. Heh. Kapa şurayı. Tamam. Burası da kapalı ya. Bu nedir oğlum? Aha, demir. Tam üstümüzde. Direkt gözüme çarptı direkt. Haydi al şunları. Demir topluyoruz bayağı ya. Demir devrine geçeceğiz birazdan. Güzel olacak yani. Buralara gitmişiz. Buraya gitmemişiz. Ya artık sen de beni yarı yolda bırakmazsın. Biliyorum demir var. Ve alacağım. Bu bence bir tane değildir ya. Aynen değildir. Tamam. Tamam, şimdi bu gidiyor galiba. Büyük de konuşmayayım, bir anda bir kesilecek. Ve GG. Bak kesildi. Tamam. Bu madenin sonu bu kadarmış. <laughs> Şimdi gel çıkışı bul. Lan dur lan, dümdüz kazacağım bildiğin aşağı. Dümdüz kazacağım. Belki bir şey buluruz. Bildiğin dümdüz kazacağım. Oh. O ne lan? Bizi bir madene attı. Dur dur, bu gidiyor bayağı aşağı. Ana gidiyor lan bayağı. Ana gidiyor lan bayağı. Ne olur kapanma ya, ne olur. O kadar aşağı attın bizi. Dur. Lan o kadar aşağı gönderdin bizi. Karımız bu mu? Geri çıkmak. Dur. Şuradan da al. Tamam.
Gravel'dı galiba. Aynen. Haydi, haydi. Heh. Oha, bu ne lan? 5 ton kömür var. Al şunları, al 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 al. Lan yarasa ne yapıyorsun? Öldüreceğim seni. Tabi öldürebilirsen. Neyse gitti. Yok, gitmedi. Tek attım lan. Aha dur. Vallahi bir şey. Oo. Oo oo oo. Bu ne lan? Dur. Hayk. Tamam. Oğlum bu ne lan? Atlayacağım dur. Aman Allah'ım bu ne? Dur suya atlayacağım. Hop. Hayır. Uf. Oğlum az daha şey diğer tarafa gidiyordum. Ya diğer tarafa dediğim su olmayan yere gidiyordum az daha. Su götürüyor valla. Kır altı. Kırıl altı ne lan? Kırıl artık. Heh. Al şunları. Oy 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 oy. Evet bitti. Çok güzel. Şimdi dur la, o kadar şey kazdık. Ay haydi. Tamam. Al şu şeyleri. Ay. Lan karımız sadece şey. O lan. Sadece şeyle demirle şey kömür. Dur az önce yapacağımı yapacağım şimdi. Bildiğin full aşağı dümdüz gideceğim. Ya sonra kaybolsak bir şey olmaz. Kil çeker eve döneriz de. Kaz direkt kaz. Koy şuraya bir tane meşale. Koy kaz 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 kaz. Aman. Kaz direkt. Yine şey oldu. Karanlık. Ah, gel bakalım demir. Demir gel demir.
Tamam. Lan hadi artık bit. Bitmiyor. Hala bitmiyor. Oha, katman kayasına geldik. Dur şimdi. Etrafı kazacağım çünkü ara sıra ne bileyim bana denk gelmişti mesela. Dia bulmuştum. Dur. Kaz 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 kaz. Her taraf gravel. Bu çakıl taşı gravel niye diyorsan. Neyse. Dur bir keep inventory yapacağım. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Bakarız şimdi. Ver. Lan. Heh. Slash keep. Evet. Ben niye böyle yapıyorum ya? Niye böyle yapıyorsam? Dur. Envanteri koru var mıydı? Envanteri koru varmış. Hiç gerek yok. Slash kill. Aldık bayağı bir şeyler zaten. GG. Tamam. Hadi artık. Hadi artık. Lan. Hala bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonunda doğabildim. Bir saat uğraşlar sonunda. Akşam olmuş, gidip yatacağım direkt. Haydi haydi haydi. Zaten çok kolaydı. Zombi mombi yok. Sıkıntı yok yani. Evin arkasında doğmuşuz da. Neyse haydi. Hadi ama artık. Tamam. Hop. Direkt yat. Tamam. Tamam, direkt at şu şeyi. At bunu. At bunu. Gel madene. Maden. At şunları direkt. Dur. Durdum, ne? Söyle. Sürekli dur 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 dur. Şunu da koyayım. Tamam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve çan açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.